Dışarıda yağmur yağıyor vallahi. Belki siz de duyuyorsunuzdur. Bugün geldik kapya. Kapya'daki otlarımızı yolmaya geldik. Bu şekilde. Antalya, Tekirova. Kemer Tekirova'dayız. Yağmur yağıyor. Biz hala çalışıyoruz. Yağmur, çamur demeden çalışıyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çok şükür iyileştim. Daha iyiyim. Hiçbir sıkıntı kalmadı. Çok şükür iyileştim. Şu anda hava Antalya turizm yerinde artık kış geldi. Tatilcilerimiz gitti. Biz de yaz kış çalıştık. Bize tatil olmuyor. Şu anda o kadar çok yağmur yağıyor ki belki sesimi duyuyorsunuz arkadaşlar. Bakın kapyalarımızı gördünüz mü? Otlarımızı yol, yoluyoruz arkadaşlar. Bakın. Her yerde ot var. Şimşekler çakıyor ama korkmuyoruz. Ha, birazcık korku var. Ama yapacak bir şey yok. İş, iş bizi bekler. Bu şekilde arkadaşlar. Bütün bunlar çok ot olmuş burada. Bilmiyorum sesimi duyuyor musunuz, duymuyor musunuz ama gerçekten o kadar çok ot var ki. Bu otlar yeniyor arkadaşlar aslında. Bakın. Bu otlar yeniyor. Organik kapyalarımız arkadaşlar. Gördünüz mü? Burada yeşilleri. Bunlar da kızaracak. Muhteşem bir hava. Bazen korkutuyor şimşek çaktığı için. Biraz yağmur geldi arkadaşlar. Bakın seranın içindeyiz. Burası sera arkadaşlar. Şu anda yağmur yağıyor. sekiz saat çalışıp evimize gideceğiz. Gideceğiz. Tabii ev varınca çok yorgun oluyoruz yani. Bu otlara yol. Doğayı seviyorum. Çalışmayı seviyorum. Toprağı, toprağı seviyorum. Yani doğada hmm, her şey güzel. Tarlada çalışıyoruz. Çalışmak güzel.
Kapyalarımız temizlendikten sonra daha iyi. Hem güneş görecek hem güzel verim alması lazım bu otları da aldıktan sonra. Her yer ot. Bakın. Görüyor musunuz? Her yer ot. Bakın. Her yer ot. Ama temizlenince temiz oluyor. Tertemiz oluyor. Yarın bunlar biraz daha kızarttan sonra bu kapyanın ilk toplaması yapacağız arkadaşlar. Ee, haftaya kapyalarımızı ilk meyvelerini, bakın ilk meyvelerini verdi kapyamız. Gördüğünüz gibi. Bunları haftaya toplayabiliriz artık. Topladığımızda da size göstereceğim. Ee, kasalara diziliyor. Hale gidiyor. Halden alıyorlar. İhracat firmasına veriliyor. İç piyasaya veriliyor. Hepsinin bir yeri var. Halde bunu işliyorlar. İkincisini, birincisini ayarlıyorlar. Öyle. Bakın. Şöyle de bakalım. Böyle bu şekilde otlar. Bu şekilde burada bek bekliyor otlar beni. Otlar Yasemin ile biter. Bakın burada otlar var. Keşke siz de olsanız hep beraber bu otları yolsak. Ne dersiniz? Değil mi? Bakın hiçbir yerde ot kalmayacak. Bu şekilde.
Bakın toprakla uğraşmak ne kadar güzel. Hani böyle eliniz ayağınız böyle ceyran çeker gibi olduğunda bu toprağa basacaksınız. Hiçbir şey kalmıyor o zaman. Bütün elektriği alıyor vücudunuzdan. Bas bas bas. Hele bakın yağ gelmiş, hele bakın ot gelmiş. Bak hele bak hele. Hmm. Bak bizim kızlar da sırasını bitirdi. Ben hala bitiremedim. Şimdi ben de bitireceğim. Bizim kızlar bitirdi. Yasemin o çok olduğu için benim sırada çok olan otlu yeri ben seçtim. Temiz olması lazım. Sonra iş sahibi geziyor buraları. Yapılmamışsa tabii biz hakkımızı almamız lazım. Paramızı arkadaşlar. Hı. Gördünüz mü?